Öğretmen yazar olabilmek için evet bu kitapla birlikte, Sorun Bankası ile birlikte ben de artık öğretmen yazarlar grubunun içerisine dahil olabildim. Öyle bir kaliteli grubumuz var ki yaklaşık yani doksan kişiden fazla olduk artık. Türkiye'nin farklı yerlerinden öğretmen yazarlarımız. Şimdi öğrencilerimize hep kitap okutmayı tabii ki istiyoruz. Ama kitapların içeriğini tek tek incelemek gerekiyor aslında. Özellikle son çıkan kitaplar, güncel kitaplar. Çocukların o kitapların içeriğiyle ilgili pedagojik, ahlaki, etik kurallar, bu bütün boyutlarıyla birlikte dili, uslubu, bunları inceleyerek çocuklara bu kitapları okutmamız gerekiyor. Bu arkadaşların yazmış olduğu kitapları yani evet inceleyin ama onlar öğretmen zaten. Yani onların niyetleri evlatlarımız kitap okusunlar ve güzel kitaplar okusun. Ee, tamamen bu niyetle ve bu bilinçle biraz önce bahsettiğim o etik, ahlaki, dil, uslup, yani çocuklara en faydalı bir şekilde nasıl olabilirim onlara faydalı bir şekilde? Bunun amacını, gayesini güten, güden öğretmen yazarlar grubumuz var ve biz de e, zaten özellikle bu yayınımızda öğretmen yazarların eserlerine yer vereceğiz.